Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <clears throat> sanırım yine Çarkıfelek'in belirlediği bir oyunu oynayacağız ama maalesef ki Ice Scream 1'i önceki videoda bitirdiğimiz için Ice Scream 1'i Çarkıfelek'ten çıkartıyoruz. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Ice Scream 2'yi yükleyeceğiz arkadaşlar ama şu an benim internetim çekmiyor. O yüzden ne olacak biliyorsunuz değil. Annem işten gelince yükleyeceğim maalesef ki. Öyle bir şeyimiz var. Eğer PKX'i çıkarsa rengini de belirleyeceğiz. Bir gün boyunca bilmem ne renk. İşte. İnşallah güzel. Hadi durun arkadaşlar. Cooking Fever çıktı, bekleyin. Ben Süper Bino'yu silmemişim. Sil. Uf. İçim rahatladı be. Tekrar süper. Ne gibi? Toca Boca CR çıktı arkadaşlar. Toca Boca CR. <clears throat> Şimdi de oradaki karakterlere bakacağız. Sonra da biraz sesini açalım. Sonra da karakterleri o çarkıfeleğe yapacağız. Sonra da yazacağız. Sonra da canavar kız erkek. Sonra da ne olacak?
Çevireceğiz. Hangi karakter çıkarsa ona bayıltacağız sonra. Kız. Keşke canavar çıksaydı. Canavar çok tatlıymış. Neyse, kızımızı besleyeceğiz. <clears throat> Evet. Hoş geldin ablacığım. Ne istersin? Bak. Buzdolabımızda bir sürü şey var. Şimdi sana ne pişirebilirim? Ah! Pardon, yanlışlıkla oldu. Abla yanlışlıkla oldu abla. Abla abla yanlışlıkla oldu. Onu geri buzdolabına koyayım. Aa! Ye mecbur ablacığım onu. Sandır. Kus be. Yüzünü tükürdüğümün ablası. Tabi tabi. Arkadaşlar beni duymayın. Kızartacağım. Daha bunları döküp de karıştırmak var. Bak ben şimdi. Allah Allah. Tamam. Bir turda burada dökeceğiz. Sıcak sıcak vereceğim sana onu. Hiç acıma. Bu sefer hiç acımadan döküyorum sana. Bakın arkadaşlar. Takip edin. <laughs> Bir lokma da bitirdiğin için bayılacaksın.
Günaydın ablacığım. Bayılmaktan yeni kalkmışsın bakıyorum. Fırına şey. Süper, seni bayıltmayacağım söz. Neyse bir şey değil. Fırında başka balık olur eğer şu an fırını yaparsan. Balığı, domates mi? Patates olabilir. Domates havuç olabilir. Sonra tekrar hepsini beraber fırına atacağız. Arkadaşlar. Tamam, tekrar. Evet ablacığım. Abla ne yapıyorsun? Hayırdır sana? Aa abla. Hayırdır sana? Bu sefer. İyi pişti abla ya. Bir şampanya da yaparım. Abla yanına da bir şampanya yaparım senin için de. Şampanya sulardan oluşur. Şunu.
Aha da şampanyamız hazır. Abla şampanyan da hazır. Tuzlu karabiber ister misin abla? İsterim, isterim de. Ben dökeyim. Yok yok abla, vallahi içeceğini falan dökeceğim. Az dökeceğim o sefer bak. Domates ister misin balık? Ay pardon, limon da ister misin, balıkla gider. Evet istersen yok yok. Ben dökeyim. Vallahi de çok dökmedim, billahi de çok dökmedim ablam. Ne olursun birazcık da ye şundan. Afiyet olsun ablam. Her bir yudum sonrasında. Ay şampanyan kalmadı senin değil mi? Ve dedi ablamız. Şampanyamız hazır be ablam. Her bir yudum sonrasında bir lokma yemek. Meyve ikram edeceğim. Valla iç. Armut yiyeceğim. Ay pardon pardon, yanlışlıkla çıkarttım onu ya. Ya sen şimdi onu. Şu an sen merak etme. Ble dedi. Bunu da ya. Bak şimdi sana yine ikram edeceğim ama yanında da meyve suyu olacak. Ona göre ha. Şşt. Yanlışlıkla çıkartmıştım. Onu da sen ye ablam. Oy kurban olsun arabasına ablam. Abla!
Nasıl bir şey acaba ablam? Alayım da. İç şunu. Tamam. Sana güzel bir yemek yapayım abla. Domatesli makarna yapacağım. Domatesli spagetti. Ama ilk önce tabii ki de domatesimizi doğramaya gidiyoruz. Ay bir dakika.
Good evening sir. It's my first time in the city. Burada işim var diyor. Müze nerede söyler misin diyor. O da diyor ki bu saatte mi çalışıyorsun diyor. Burada olmaman gerekiyor diyor. Hiçbir izin yok müzeden olduğundan diyor. Çok kötü şeyler oluyor diyor. Sen içtin mi diyor. Saçma sapan konuşuyorsun diyor. Yanlış ne gidebilir diyor. Benim işe gitmem lazım diyor. Patlayacaksın yakında diyor. Müze şu ileride diyor.
Ay pardon. Yanlışlıkla oldu. O pişsin. Ama o pişe koysun dedik değil mi? Ha, pişer şimdi. Arkadaşlar pişti.
Sadece görevlerine odaklan diyor.
O çöp.
Gelenlere yardım et diyor security kameralarından. Buradakiler çok korkunç diyorlar diyor.
Pardon.
Bunlar değişik
Yine mi sen?
Kardan altın düşünürler diyor insanlar diyor. Anne bak ağzı nerede? Var ağız görüyorum ben ya. Anne ağzı hiçbir zaman yoktur bunların anne. Biraz yatmak gitmem lazım. Ne biri alırsa tamam. Peki neden öyle söylüyorum? Şey mi olur?
Bunları ben bir ekleyeyim.
Temizlemem lazım diyor.
Ay bakalım
Tamam.
Birbirinizden uzaklaşmayın diyor. Tamam, aa, onlar için. Tamam, onlar temizlenebilir.
Şimdi yine makarnayla domatesi birlikte pişireceğiz.
Oraları temizleyin diyor. Hayır yani diyor.
Hayır. Azıcık karabiber, azıcık da tuz. Bekleyelim birazcık pişecek bunlar. Şimdi.
Ha, buraların diyor. Buraların da geldi diyor. Buraların da güzel. Bu. Bu da o.
15 minutes later.
Koyun koyun kızlar.
Ah. Ay pişmiş pişmiş.
Bir tane daha var. Ama bulmamız lazım. Az önce baktığımız bu mu? Aa, İkincisini de buldular mı? Ya buldunuz mu? Arkadaşlar bulan var mı? Hayır. Hayır. Bulan var mı? Hayır. Bir alkışlıyorum diyor. Şey diyor. Ne kadar diyor? Aa, çok şeyim diyor. Çok mutluyum diyor. Diyor ki 15 lira diyoruz.
Şimdi üstüne hayır sen yemeyeceksin.
Çöp aldım.
Ve
Bana para veriyor şu an.
azıcık daha karabiberle tuz istersin ablam.
Ben postum aldım.
Koyayım böyle.
Tamam, gidiyor muyuz? Tamam, gitsin.
İyi oldu be ablam. Herhalde. Hayda ne oldu şimdi?
Ya diğer poster nerede? Diğer posteri bulamıyorum ki. Üst katta oraya gidiyoruz. Bence üst katta. Biz gece yaptığımızı aldık, baktığımızı aldın değil mi? Aa, biz o buldun mu?
Allah.
Neden girmedin oraya? Ha, tıraşları alacakmışız. Tamam. Tıraş mı? Trash. Trash ne? Çöp. Ha, çöp. Çöpleri alacağız. Tamam. Nereye koyacağız onları? Sonra canım. Kaç tane? Şeyler. Aa, üf, bir tane alabiliyoruz sadece galiba. Şuraya alacağız. Üçüncüyü de alabiliyormuş. Dördüncüyü de dördüncümüz atsın oraya. Evet. Dördüncümüz atar mısın artık? Dördüncümüz hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar şu anda.
Boş ellerin boş kalkması yani.
Sonra bir de domates suyu yaptım ablam. Bitir şunu be ablam. Sana görmek istiyorum.
Yerler sıkıştı o ama görevler bittikten sonra ve saldıracak bize ve o kocaman saldıracak. Bence. Şom ağzına senin ya. Aa, ne oldu? Aa, ne oldu? Sesler geliyor anne. Abi niye dışarıda? Aa, bence de girmeyelim zaten ya. Burada bir şey var. Girmeyelim bence. Aa, bu ne? Hey! Ne yapıyorsun? Bu suç diyor. Neden buraya saldırıyorsun? Bunu hemen sil.
Afiyet olsun ablam.
Ne?
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.
Senin